Evet, bir de ıstakoz Necdet. Necdet. Şişt, şişt. <laughs> Necdet kardeş. Necdet konuş bir şey. Necdet Bey. İstirahat halinde. Şöyle bir elini yanaştırsana falan. <laughs> Allah'ım tokalaşmak istiyor olabilir. Bakayım lan ne yapıyorsun? Necdet kardeş. Bu gözler ne böyle Necdet? Ah severim ben seni. seni. <laughs> Bir dil etrafa bakıyor. Necdet. Bak bir kuş olduğunu düşün şu an. <laughs> Maşallah ne kadar teşkilatlı ya. Allah Allah. Kuyruğu ayrı bir süslü. Patiler ayrı bir süslü. Dikenli mikenli Necdet. Ya sen denizde orada burada geziyordun arkadaşlarla. Şimdi biz burada seni buraya çağırdık yani bizden tanış gibisinden. Yanlış anlamayın, rahatsız ettik ama bugün misafirimizsin inşallah. Yarın yine serbest, tamam mı? Anlaştık. Necdet kardeş. Necdet de pek konuşmuyor niyeyse. Bugün... <laughs> e Necdet bir şeyler söylüyor artık. Çok şeker bir şey. <laughs> Efendim peçeteyle silmemiz yeterli olur herhalde balık kokusu. Nasıl? <laughs> Alkollü peçete getirin. <laughs> Ya çocuğu götürün bence de siz içeride. Ee, onu siz e, su dolu bir kaba koyun. Biraz hocam şöyle yesin içsin şöyle bir şey yapın ya yani. Efendim rahat etsin ya. Necdet kardeş güle güle. İnşallah.